Şiş.
Baba dinliyorum diyorum, dinliyorum diyorum.
Nasıl siktir? Lan Türkçe biliyor musun lan?
Nasıl siktir? <laughs> Lan fark etmedim mi? Arkada, arkada ne var?
Ananı avradını, Türk bayraklarını alsın abi. Bak ben bu kara çocuğu çok sevdim, Allah çarpsın.
İşte ayıp ediyor.
Ulan sen ana yakışıklı çocuksun ha. Türk kızlarını düşürüyor mu bari?
Bak bayrak geliyor aşağıda, görüyor musun? Bak adamlara bak. Aynen bak, vatan budur yani. Bayraklar gelsin.
Kanka ne ne der misin? Ne mutlu Türk'üm diye ne der misin?
Ne mutlum Türk diyen kardeşim benim.
İşte bu.
Kral.
Oğlum kaç senedir Türkiye'desin lan?
Kardeşim dört şey beş seneden beri Türkiye'de.
Senin var ya çükünü de aşağını yesinler vallahi ya.
Ha. Ne haber, ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Lan ben seni çok seviyorum.